Bakın ne büyük bir nimet. Allah seni hak ile meşgul ediyor. Allah seni Kur'an ile meşgul ediyor. Sen zannediyorsun ki ben geldim. Sen zannediyorsun ki ben kıldım. Sen zannediyorsun ki ben yaptım. Sen zannediyorsun ki ben böyle koşturuyorum. Ben böyle işte iyilikler yapıyorum. Yok, öyle hiç kendine değer verme. Kendine bir pay verme. Allah sana nasip ediyor. Allah sana nasip etmese o ayaklar buraya yürüyebilir mi? Allah sana nasip etmesek buranın sevgisini kalbine atmasa o yürüyüp buraya gelebilir misin? Sabredebilir misin? Şurada oturuyoruz. Ne yemek veriyorlar, ne para veriyorlar, ne makam veriyorlar, ne kapıda işte memurluk bilmem makamdır bir şey dağıtıyorlar. Ne ihale paslıyorlar. Yok bir şey yani. Belki de diyorlar ki işte şuraya yardım edin, buraya şu desteği yapın falan fistan. Sizden destek istiyorlar. Buna rağmen sen geliyorsun. O zaman burada dünyevi bir menfaat yok. Allah sana burayı nasip ediyor. Hani dünyevi bir menfaat olsa dersin ki nefsim için geliyor. Buraya gideyim de şurada şu falan müteahhit var, falanca müdür var, falanca amir var, onlardan iyi olurum. Yarın ben onlardan iş alırım. Yarın ben onlardan borç alırım. Yarın ben onlardan işte ne bileyim bir ihale kaparım, makam kaparım diye olur ama bakıyorsun hep garip kuraba, ahirete dönmüşler. Ahiret adamları veya makamlarını sokakta bırakmışlar. Ben burada çoğunun bilmem dünya dışarıda ne iş yaptığını. Alaaddin abinin ne iş yaptığını bilmem mesela. Faruk abinin mobilyacı olduğunu biliyorum. İşte Şeref abi belediyede çalışıyor ama kasap mıydı? Yani her, herkesi bilmem ya da bilirsem de çok yüzeysel bilirim. Serkan abi bir yerde çalışıyor ama güvenlik miydi? Güvenliği hatırlıyorum. Sesim de çatallaştı. Yani biz Allah için toplanıyoruz. Bize mal varlığın ne kadar zenginsin ben bilmiyorum. Kimin neyi, neyi var, ne malı var. Çok yakınımdaki abiler dertleşirsek birbirimizin borcundan, harcından belki haberdar oluruz ama kimin ne evi var, ne arabası var, ne malı var. Bizi ilgilendirmiyor ki. Biz Allah için bir araya geliyoruz. Allah için toplanıyoruz. Allah için burada bir şeyler konuşup, paylaşıp Allah için gelişmeye, mümin olarak serpilmeye, daha güzel hizmetler nasıl yapabiliriz? Bunun derdiyle, tasasıyla geliyoruz. Yani şurada bir kişi kalkıp da bana diyemez ki, şu kardeşine diyemez ki ya Talha Hoca benimle şöyle bir ticaret yapıyor da beni tuttu işte beni şuna alet etti, şuradan dünya menfaat celbetti. Yok, burada hiçbir arkadaşımı da, arkadaşımıza da abimize de bunu söyleyemezler. Çünkü bizim birlikteliğimiz, bizim buraya gelişimiz Allah rızası için. Allah için bir araya toplanıyoruz, talebe yetiştirmek için. Hafız, bir derdimiz var. Hafız yetiştireceğiz. Hoca yapacağız, onları Arapça medresesi açacağız. Molla yapacağız, hoca yapacağız. Her mahalleye bir kız bir erkek medresesi açıp bu mescitlerin sayısını arttıracağız. Emri bil maruf nehyanil münker yapıp Allah'ımızın emrini yerine getireceğiz. Çünkü Allah'ın böyle bir emri var Celle Celaluhu. Gayemiz, davamız toplumu ıslah etmek için önce kendimizi ıslah edeceğiz. Sonra toplumu ıslah etmek için ıslah edici, irşad edici hocalar, alimler yetiştirmeye çalışacağız.
Tebliğ davetle beraber insanları hakka davet edeceğiz. Bu gayemiz, derdimiz bu. Holdingleşelim, büyüyelim, böyle büyük çok para. Güzel medreselerimiz olsun istiyoruz. Güzel mescitlerimiz, Allah'a ibadet ettiğimiz rahat güzel yerlerimiz olsun istiyoruz. Fakir fukaraya destek olalım istiyoruz. Gayemiz bu. Elbette ki bu gaye içerisinde Allah'ın hükümlerinin yeryüzünde hakim olması, icra edilmesi en büyük temennimiz. Allah'ın şeriatının başta ülkemizde ve dünyanın her bir karış toprağında cari olması için gayret ediyoruz. Ama bunun için ne nefsimizi ne dünyevi bir menfaat karşılık kimseden beklemiyoruz. Allah bizleri bu yolda muvaffak eylesin.